Yo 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 yo, hepinize selamlar. Benim ismim Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle R M R kapsülleri hakkında birazcık daha konuşacağım ve benim yaptığım yatırımları göreceksiniz. Ama öncelikle eğer video hoşunuza gittiyse ve eğer kanaldaki içerikleri hoşunuza gidiyorsa, seviyorsanız, daha fazlasını istiyorsanız videoya like atıp kanala, abo- kanala <laughs> abone olabilirsiniz. Çok sevinirim, konuşamadım. Onun dışında açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda bildiğiniz üzere klasik olarak linklerimiz var. Instagram, Twitch, Twitter, ne bileyim C S G O Empire, Gamdom, her şey var. Promo kodlarından tutun canlı yayınlara, Discord'lara, her şey var. Bakarsanız, katılırsanız, bir takip atarsanız mutlu olurum. Şimdi her şey geçtiğimiz zaman basitçe öncelikle R M R kapsül indirimleri ne zaman bitecek sorusunu bir cevaplayayım önden. Arkadaşlar daha resmi bir açıklama yok. Ben operasyonla beraber bitmesini bekliyordum. Yani otuz Nisan'daydı fakat operasyonu bitirmediler. Neden bitirmediğim konusunda şu videodan, şuradaki videodan da ulaşabilirsiniz neden bitirmediklerini orada açıkladım. Onların dışında yani ben operasyonla beraber hala da bitmesini bekliyorum. Bir sonraki patch'te operasyonu silecekleri zaman, ben en azından öyle umut ediyorum operasyonu silecekleri konusunda. Silecekleri zaman aa, şey olacağını düşünüyorum. R M R indirimlerine gideceğini düşünüyorum. Ama R M R indirimlerine daha fazla kalmaya devam edebilir. Belli olmaz. Hani ama ben maksimum dediğim gibi bir ay veriyorum diyebiliriz. Hani bu ayın sonunda, yani bu Mayıs'ın sonunda yüksek ihtimalle Haziran'a kalacağını düşünmüyorum diyebiliriz. Benim yüzde doksan beşlik hatta yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk görüşüm bu fikirde. Şimdi onların dışında çok fazla soru geliyor. Abi ben ne alayım? Abi sen ne aldın? Şunu mu yapayım, bunu mu alayım? Şimdi uzun uzun ayrıntılı ayrıntılı bunları anlatacağım. Sadece bir şeye bakmak istiyorum. Şurada R M R görebilirsem öncelikle sizlere önereceğim şeyleri göstermek istiyorum. Buradan R M R yazdığım zaman çıkıyor mu? Çıkıyor. Şimdi şuradan Allah pardon pardon pardon. Bunu hazırlamamam benim hatam birazcık. O yüzden kusuruma bakmayın. Hemen şuradan iki sekme daha açacağım sadece hızlıca. Şuradan Challengers dedik. Bir de buradan R M R Contenders dedik. Şimdiki en son hangi kaynaktan aldığımı hatırlamıyorum ama bir tane YouTube videosunda görmüştüm. Güvenilir bir kaynaktı yani. Bulursam videonun açıklama kısmına koyarım. En son Legends'tan altı milyon adet satılmıştı ve bu ikisinden de yaklaşık olarak bir bir buçuk milyon adet satılmıştı. iki milyon satılmıştı diyelim. Challengers ve Contenders'tan. O yüzden şu anda Legends'ta daha fazla şey var. Kapsülü alacaksınız. Legends'tan bir tık daha geri çekilebilirsiniz. Diğerlerini almanızı daha çok öneriyorum. Çünkü altı milyon adet satıldı Legends'tan. Ve bu bayağı büyük bir sayı. Öyle böyle değil. Bu bayağı bayağı büyük bir sayı. Şimdi altınlara öncelikle her kapsüle teker teker gireceğim ama altınlara falan filan girmeden önce takım isimlerini söyleyeceğim. En sonunda hangi stickerları aldım, neden aldığım kısmına gireceğim. Burada Navi, Fury, Spirit, N I P, Vitality, Heroic, Hepsi mükemmel. Şu iki takım haricinde E G ve yüz Thieves dışında her şeyi alabilirsiniz. yüz Thieves normalde kapanan bir takım. Evet, kapanan bir takım. Neden fiyatları artmıyor? Çünkü fanı yok arkadaşlar. LoL takımı. Ana olayı bu takımın LoL. Hatta aa, Türk bir tane Closer, Can diye bir oyuncu var LoL takımında. Jungler, o oynuyor hatta takımlarında. Yok yani. Yok yani adamların fanı yok abi. Bunların kadrosu eski Renegades kadrosuydu zaten, belki bildiğiniz üzere. Hani J K S, Gratisfaction'dır falan filan onların bulunduğu kadroydu ama artık yok. O yüzden yüz Thieves'e gitmeyin. Artmaz. Artar ama artmaz. Evil Geniuses Underdog takımı en son Tarik oynuyordu bildiğiniz üzere. Aa, CirQ, Breezy'lı falan bir kadrosu var. Fena kadro değil. Underdog takım, benim elli liram var. Bir tane altın alacağım derseniz bu fena değil. Ama gene de çok önermiyorum diğerlerin yanında. Özellikle Heroic, N I P, Vitality, Spirit, Furia, Navi'nin yanında çok fazla önermiyorum. Bu aynı şekilde bu tüm foiller içinde geçerli olan bir şey. Aynı şekilde hololar için de geçerli olan bir şey. Ama buradan bana ilk üçlü favorini söyleyecek olsan ben burada Spirit, Furia ve N I P derdim. Ve Heroic'i de eklerdim. Dörtlü olsun. Bunları eklerdim. Foil olarak da, holo olarak da hepsini buradan eklerdim. Ve sadece bu dört takıma yükselmenizi önerirdim. Diğerlerinden daha çok. Ondan sonra Challengers'a geçiyoruz. Challengers'ta iyi takımlar var, kötü takımlar var, popüler takımlar var. Alın almayın diyeceğim takımlar var. Burada şimdi Astralis var. Astralis bildiğiniz üzere en sonki maçta Heroic'e çok fena yenildi bu arada. Merak ediyorsunuz. iki sıfır yenildi. Yani öyle böyle bir yenilgi değil. Astralis hem kendi haritasında yendiler hem de Heroic'in kendi haritasında bir de Astralis'i yendi. Bayağı bildiğin Best of three'lik bir seriyi bam bam diye iki sıfır kapattı Heroic. Aa, ve bayağı fena bir maçtı. Onu izledim. Ve ben Astralis'ten bir düşüş bekliyorum. Aynı şekilde şu anda Liquid'de de bir düşüş var ve G iki'de de bir düşüş var. Bu üç takım da şu an düşüşte. Ondan dolayı ben Major'a kadar toparlarlar mı toparlamazlar mı bu kesinlikle belli olmaz. Çünkü bu tamamen takım analizine giriyor. Benim asıl işim de League of Legends koçluğu slash analizliği olduğu için C S G O konusuna o kadar hakim değilim. Bunlar sadece benim fikirlerim, maçları izlerken düşündüğüm şeyler. Ve buradan geriye kalan iyi takımlardan fena durmayan bir Fnatic'le Big Clan kalıyor. Ben şahsen burada şu stickerların hem fiyatları şimdiden pahalı olduğu için ve katlanma şeyleri aa, daha az olabileceği için. Çünkü evet, Astralis şampiyon olursa yine artacaktır kesinlikle. Aa, Ekim'e kadar düzeltebilirler mi? Stockholm Major'ına kadar yükseltebilirler mi? Düzeltebilirler mi kendilerini? Kesinlikle düzeltebilirler. Buradaki her takım düzeltebilir. Ama şu anda alacak olsam en iyi katlanma şey olduğu için. Bakın şimdi otuz üç dolar bu. Bu altmış altı dolar olduğu zaman sevinebilirsiniz ama ikiye katlamış oluruz. Ama Big'e bakın. on dolar veriyorsun, bu otuz dolar olsa üç ile katlıyor. Öyle düşün. Daha çok mutlu olmaz mısın? Burada fanatiklikten daha çok hangilerinin daha çok artacağına bakmanız gerekiyor. üç x mi, dört x mi, beş x mi?
Ondan dolayı bazı takımları öneriyorum. Spirit'i de o yüzden önerdim. Heroic'i de o yüzden önerdim. Spirit şu anda Rusya'nın en iyi takımlarından bir tanesi Navi'nin dışında bence. Özellikle direkt Navi'nin dışında en iyi takımı Gambit'le beraber. E zaten Heroic Astralis'i bile yendi en son ve şu anda bayağı iyiler. Hatta e, Device hakkında ufak bir videom gelecek. Onda da daha ayrıntılı anlatacağım zaten o durumu. Ondan sonra Big zaten Avrupa'nın şu anda güzel oturmuş takımlarından bir tanesi. Uzun zamandır aynı kadro üstünde oynuyorlar ve H L T V sıralamasında fena değiller bence. Onun dışında Fnatic'in kadrosu fena değil şu anda. Bir tık sağ sol aşağı yukarı gidiyorlar. Aynı G iki Liquid gibi ama en azından sticker fiyatları ucuz. Fena değil, o yüzden gidebilirsiniz. Aa, G iki bence bir tık kennyS'inde eksikliğini çekiyor bu arada şu zamanlarda. Ama alışma süreçleri var. Onun dışında Neminga, O G, Godsent aman. Hiç bulaşmayın. Godsent'in logosu güzel. Bir tek onun için düşünebilirsin ama diğerlerine bulaşmanıza gerek yok. Burada foillerde Fnatic foil çok güzel. G iki foil çok güzel. Hani buradaki çoğu foil ciddi anlamda Neminga, Team Liquid ve Godsent dışındaki tüm foilleri çok beğendim. Ama buradan bir tane foil alacak olsam Fnatic ya da Big'i alırdım. Dümdüz söylüyorum. Holo'lar direkt burada çok güzel. Liquid'in holosu güzel. Fnatic'in, Astralis'in. Aa, hani dediğim gibi O G, Godsent, Neminga ve G iki holoları dışında ben hepsini beğendim şahsen. Normal stickerlara girmiyorum. Paper stickerlara ben çok almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü mantığım da şöyle. Kapsül açıldığı zaman tükenen bir şey. Ve foil çıkma olasılığı da yüzde üçten bir tık daha az ve normal şey çıkma olasılığı, altın sticker çıkma olasılığı da sıfır nokta sıfır altmış dört. Hatta eğer masa üstünde şu görsel varsa C S A çıkmış masa üstünde, yapabileceğim bir şey yok. Aa, şu an dosyalara da girmek istemiyorum. En son maç analiz dosyaları vardı. Onlardan birisini açarsak sıkıntı olmasın. Aa, onun dışında ama hatta bir bakalım ne kaybedeceğiz. Masaüstü. Şurada eğer istediğim şeyi bulursam, bulamazsam anla ki, ama bulursam çok güzel olacak. Çünkü böyle bir isim vardı masa üstümdeki. Ve eğer buysa çok mutlu olacağım. Aynen öyle. Tamam, buldum. Kusuruma bakmayın. Böyle render atmayınca böyle oluyor. Ama fark ettiğiniz üzere yüzde üçten bir tık daha az, yüzde sıfır nokta altmış dört şansı var. Şu mor olanlarda holo şansı, geri kalanlarda mavi şansı. Ben o yüzden direkt açmanızı önermiyorum ve açtığınız zaman da foil ve goldların daha nadir geldikten, geldiği için bunlara daha çok yatırım yapmanızı öneriyorum. Çünkü katlanma ihtimalleri daha yüksek güzel stickerları. Mesela şu Fnatic sticker'ın güzelliğine baksanıza. Bir istemez misiniz skininizin üstünde? Şu aa, mesela G iki'nin Fransa bayrağı var zaten arka flamasında, fark ediyorsunuz. Hem Fransızlara çekecektir hem de çok güzel bir renk geçişi. Astralis zaten oyun içinde çok güzel duruyor. Hani bunlara bakabilirsiniz dediğim gibi. Bunların hepsi çok güzel öneriler. Ondan sonra Contenders'a geliyoruz. Burada gene güzel takımlarımız var. Tyloo var, FaZe var, Virtus Pro var, North var.
Geri kalan tüm takımları silebilirsiniz. Boom'dur, Gen G'dir, Renegades'tir, Es- Espada diye bir takım yok. Boom diye de bir takım yok artık. Hani bazı takımlar burada yok. R M R'ın olayı geçen seneki turnuvalardan toplandıkları için iki bin yirmi bire girdiğimiz için de bazı takımlar artık yok. Bazı organizasyonlar yok diyebiliriz kısacası. Burada Tyloo çok pahalı. Emin olun ki artacaktır. Hatta böyle beş bin on bin lirası olan bir izleyicim varsa şunlardan birkaç tane çok rahat çekilir. Hani emin olun ki çekilir. Aa, FaZe kesinlikle güzel. Virtus Pro hem underdog hem güzel. Zaten Avantgarde takımını biliyorsunuzdur yüksek ihtimalle. En sonki Major'da finale kalan takım. Onun kadrosuna sahip neredeyse birebir. İşte J M Kickert falan filan var kadrosuna. North dağıldı fakat a, logodan kaynaklı ve North bilindik bir takımdı bildiğiniz üzere. O yüzden North'a üstüne de yatırım yapmanızı tavsiye edebilirim. Geri kalan takımlardansa. Burada foiller zaten kendilerini çok iyi gösteriyorlar. Tyloo güzel, FaZe güzel, Virtus Pro güzel. North kesinlikle rengi mükemmel. Spirit'le beraber North'un favori iki rengim kesinlikle diyebilirim bunlar adına. Aa, burada Gen G'nin renkleri fena değil kesinlikle ve Espada'nın renkleri fena değil. Hani Renegades ve Boom'dansa Gen G ve Espada'yı kullanmak için alabilirsiniz ve acayip ucuzlar aslında. yirmi centler. Riske girilir mi? Ben şahsen girmem. Diğerlerini almayı tercih ederim. Ama girmek isterseniz de kesinlikle saygı duyarım. Güzel tercihler. Onların onların dışında burada hololarımız var. Gene aynı takımlar üstünde kalıyoruz. Ama FaZe, North, Virtus ve Tyloo, aa, pardon. Tyloo üstünde kalırsak daha mutlu olabilirim sizlerin adına. Daha net şeyler söylemiş olurum. Sticker kısmını bitirdiğimize göre son kısma geçiyoruz. Ben neler aldım, neden aldım? Şimdi envanterime giriyorsunuz. Burada on tane Virtus Pro holomu görüyorsunuz. Tanesini bir liradan falan aldım. Burada N I P hololarım var. Gene tanesini, hatta bunların fiyatları düştü sanırsam. Ben çünkü daha yüksek aldım diye hatırlıyorum. Belki de daha düşüğü almışımdır. Aa, yirmi tane N I P holo'dan aldım. Burada on tane de Big aldım holo. Bir on tane de North aldım. Çünkü North holoları emin olun ki oyun içine güzel duruyor. Birazdan oyun içine göstereceğim hepsini teker teker. Burada Spirit holo aldım. Spirit kesinlikle güzel duruyor ve foil'i daha da güzel duruyor. Aa, bir beş tane Vitality holom var burada, ayıp olmasın diye. Hatta on tane almışım. Holoların hepsine en az on tane aldım herhalde. Burada Heroic hololarım var. Heroic direkt underdog bir takım ve iyi yerlere gelebileceğini düşündüğüm için alıyorum bu arada. Sticker çok güzel durduğu için değil. Yoksa holosu o kadar da güzel durmuyor. Ondan sonra burada parlaklara geçtik. beş tane Furia parlak aldım. beş tane Virtus Pro parlak aldım. beş tane North parlak aldım. on tane Heroic parlak aldım. beş tane Spirit parlak aldım ve altın madenleri bence bunlar. Merak ediyorsanız. Neden N I P'ye bu kadar üstüne gittim diye sorarsanız N I P'den de fena almadım çünkü totalde. Aa, bakacak olursanız. N I P'nin de iyi bir patlama yapmasını bekliyorum. Ondan dolayı aa, kesinlikle ve kesinlikle N I P'den iyi bir sürpriz bekliyorum. O device transferinden sonra güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Çünkü genç ve güzel bir kadrosu var N I P'nin şu anda.
on tane N I P, beş tane Vitality, beş tane burada Holo'ya yer girmişiz. Navi Holo aldım. Navi Holo ve Tyloo Holo aldım. Foil almadım çünkü çok aptal fiyatlaraydı ve şahsen ikiye katlamaktansa üçe dörde katlanabileceğini düşündüm Holo'ların. Bunlar benim şahsi fikrim. Burada Tyloo Holo'mu görüyorsunuz beş tane daha. Ve burada on tane Big görüyorsunuz. Big almamın sebebi kesinlikle oyun içindeki görünüşü ve çok hoşuma gidişi. Şurada bir tane Big altınım var. Bir tane North altınım var. Bir tane Vitality altınım var. Virtus Pro altınım, Spirit altınım, N I P altınım ve Heroic altınım var totalde. Şöyle bir yedi sayfalık bir sticker'ım var diyebilirsiniz totallikte. Sayfa başı yirmi beş olduğuna göre yedi kere yirmi beşten ne kadar tuttuğunu siz hesap yapabilirsiniz. Ama yüz yetmiş beş yapıyor. Şimdi oyun içi sesini hemen kapatalım. Sizlere oyun içine bunları da gösterelim. Ve son olarak da videoyu bitirelim. Ama umarım video hoşunuza gitmiştir. İşinize yarayacak bir video olmuş. Bir tık uzun olacak. Bir tık pain in the ass bir video olacak ama şöyle. Hololarımız böyle. Ha bu arada unuttum. Her kapsülden de yüzer adet aldım arkadaşlar. Aa, yüz tane Contenders, yüz tane Challengers, yüz tane Legends şeklinde aldım. Bu N I P'in stickerları. Bu arada sizler için normalde bu sıralı değildi. Videoda sizin kafanız karışmasın diye teker teker sıraya dizdim. Mağazaya koyup geri çıkardım ve bayağı acı verici bir şeydi. Siz alırsanız sırayla alın. Ben hepsini aynı anda buy order verdiğim için böyle oldu. North Holo'su mesela çok güzel duruyor ve bir lira. Bence acayip bedava bir North Holo'su. Spirit Holo'sunun rengi çok güzel. Foil'ine girdiğiniz zaman anlayacaksınız zaten. Şurada Vitality'ye de geçelim. Şurada Heroic Holo'muz var. Şimdi parlaklara geçtik. Furia parlak klasik bildiğiniz Furia. Hani Furia diye aldım. Yoksa çok güzel durmuyor parlağı bence bana sorarsanız. Aa, Virtus Pro tamamen underdog bir takım ve şahsen renk geçişleri hoşuma gitti. Çok da fazla turuncu sticker yok. Turuncu sticker yokluğunda gidebilir diye düşündüm. North'un rengi bakarsanız cidden çok hoşunuza gidecektir. Hani ben bunu satılmazsa ben kendi silahıma bile takarım bunu. O derece diyorum. Hani cidden çok güzel. Cidden acayip güzel. Pazarlıyormuş gibi göründüm. Ama benim cebime para girmiyor arkadaşlar. Heroic parlak klasik. Hafif kırmızılı redline tarzındaki skinlerin üstüne çok güzel gidebilecek bir sticker. Hani bunlar tamamen benim fikirlerim bu arada. Bunları unutmayın. Bunlar tamamen benim fikirlerim ve benim tavsiyelerim. Benim düşüncelerim. O yüzden hani ben size X, Y, Z diyebilirim ama şu Spirit'i de gördüğünüz zaman bir yedi sekiz lira veriyorsunuz saniyesine. Hani harbiden değiyor. Hala da item satıyorum ve alabilirsem bir on yirmi tane daha Spirit almayı planlıyorum. Çünkü az aldım ve daha fazla almak istiyorum Spirit'lerden. Bunlar N I P. N I P'lerin bence çok büyük bir olayı yok ama ben patlama yapabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Aldığım çoğu sticker fark ettiyseniz dış görünüşlerin dışında da patlama yapabilecek takımlar ya da artık oyunda olmayan takımlar.
Ondan dolayı daha yakın bir zamanda daha yüksek fiyatlara satabileceğimi düşünüyorum. Mesela çünkü şu anda Spirit oldukça iyi bir durumda. Heroic oldukça iyi bir durumda puan tablosunda. Ve bir anda H L T V birinciliğine falan girerse Heroic, elinizdeki tüm Heroic stickerların anında satın. Çünkü ani artışlardan sonra ani düşüşler de olur. Bir tane peak fiyat belirlersiniz. Tanesi sanırsam Heroic parlan üç liraydı. altı lira dersiniz. ikiye katlarsınız, sonra dört liradan geri alırsınız. bir, bir buçuk lira, iki lira size kar yapmış olur Steam vergisini kaldırdığınız zaman. Burada Vitality parlağımız var. En son üç tane sticker'ımız kaldı. Şunları da gösterelim sizlere. Bu arada Tyloo'nun parlağı cidden çok güzel. Tyloo'nun Holo'su da çok güzel bu arada. Çünkü o gözün ufak bir parlaması var. Çok hoşuma gitti. Aa, bu da kes Big parlağı kesinlikle dış görünüşünden dolayı aldım. Diğer sticker'lara göre daha farklı duruyor fark ettiğiniz üzere. Ve belki bu ekstradan bir para edebilir ya da farklı şeylere olabilir diye düşünüyorum. Hepsini size şuradan göstereyim. Bu arada normalde merak edenler varsa eldivenim vardı ne oldu diye soracak olan da varsa eldiven satışta. Daha fazla sticker ya da operasyon skin'i alayım diye satışta. O yüzden bir tık üzücü. Yoksa sanırsam eldivenle beraber inceliyordu. Burada. Şöyle de tüm stickerları sizlere gösterdiğime göre benim işim burada bitmiştir. Ama gold ağırlıkla baktığın zaman Big'in çok fazla gold olduğunu görüyorsunuz ve ben fena olacağını düşünmüyorum. Neden goldlara yatırım yaptın diye soracak olursanız da basitçe sizlere şunu söyleyebilirim. İlk defa Souvenir, yani hatıralar dışında ilk defa gold stickerlar geldi oyuna. Ve koyulabilen gold stickerlar. Normalde sadece hatıralara özel gelirdi ya da signature olarak gelirdi. Autograph olarak gelirdi. Ve ilk defa takım logolara geldi. Ve ben R M R'da doğal olarak bir major olmadığı için, R M R bir major değil, hani total turnuvalardan alınan toplam puan tarzında bir açıklaması var onun İngilizce'de. Öyle bir şey olduğu için hatıra paketleri yoktu ve iki bin yirmi bir Stockholm'unda yüzde yüz hatıra paketi olacak. Çünkü major map'ler oynanacak, hatıra paketleri randomlanacak ve oradan anlayabileceksiniz. Bana göre ilk ve tek altın stickerlar ve özellikle eğer major'da başka koyulabilen altın sticker çıkmazsa takım logosu olarak, bakın oyuncu olarak demiyorum, çıkmazsa bunlar acayip para edecektir. Öyle böyle demiyorum. En az beş katına katlanacağını düşünüyorum. Sticker başına, abartmadan. Çok kötü dediklerim bile. Çünkü başka altın olmayacaktır ve bildiğiniz üzere oyunun büyük bir market base'i Çin tabanlı ve Çinliler altını çok seviyor. Hadi kimse kimseyi kandırmasın şimdi. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Ve umarım büyük bir çoğunluğunu izlemişsinizdir. Aa, sizlere bayağı şey aa, katabileceğini düşünüyorum bu videonun R M R hakkındaki, kendi görüşlerim hakkındaki. Ve şunu unutmayın. Emin olun ki almadığım, alınabilecek güzel sticker isimleri de söyledim. Ben almadım diye kötü sticker değildir. Param bitmiştir, wallet'ımda para yoktur. Ondan dolayı alamamışımdır. Ya da sadece almaya üşenmişimdir. Onlar olabilir ya da o yatırımı skinlere atmışımdır. Farklı şeyler olabilir. Ama önerdiğim Tavsiye ettiğim şeyler kötü değil ve en az üç dört ay içerisinde ufak bir artış bekliyorum ama R M R ne kadar hızlı biterse. Eğer bir ay sürerse emin olun o üç dört aylık artış altı ay, yedi ay, bir yıla kadar uzayacaktır. O yüzden şimdiden alanlar ellerindeki skinleri hiç satmasınlar, stickerları hiç satmasınlar, bekletsinler. Gelecekte artacak nasıl olsa. Çünkü bu consumable, aa, tüketilebilir bir item. O yüzden tüketilebilir stickerlar oldukları için kapsüller ve stickerlar, ondan dolayı yavaş yavaş insanların ellerinde kalmayacaktır. Onun dışında izlediğiniz için teşekkürler. Açıklama ve sabitlenmiş yorum kısmına bakabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.